Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İslam diğer dinlerden en önemli yönlerinden bir tanesi sosyal din olması ve sosyal yönünün çok geniş ve çok güçlü olmasıdır. Ve sosyal dinin içerisinde sadaka çok geniş bir yer kaplamaktadır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt'i sözlerinde ve fiillerinde sadakanın ehemmiyetini, önemini çokça zikretmişlerdir ve bizlere beyan etmişlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın ölüm anında ilk aklına gelecek şey o ihtizar halinden sonra gözünü kapandığı an en çok fayda ve yarar göreceği fiilin ve ibadetin sadaka ibadeti ve sadaka fiili olduğunu beyan etmiştir. Allah ise Kur'an-ı Azimüşşan'da Münafıkın suresinin onuncu ayetinde şöyle beyan etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah buyuruyor ki herhangi birinize ölüm, ölüm gelip de çatmadan önce ve sizin ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın diye buyurmuştur. Allah başka ayetlerde de sadaka sizin günahlarınızı paklamaktadır ve sizin günahlarınızın kefaresi olmaktadır diye beyan etmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de sözlerinde de sadakaya çokça geniş yer vermiştir. Bir insanın yapabileceği en başlıca ve büyük ibadetlerden bir tanesi sadakadır. Ölmüş bir insanın arkasında da o insan için yapılabilecek en önemli hayır sadaka ibadeti gelmektedir. Sadakanın ahirette bize faydalarının ve yararlarının yanı sıra dünyada da çokça faydaları ve yararından bahsetmektedir Peygamber ve Ali Peygamber. Ki onlardan sadaka malınızdaki bereketi arttırır. İhlasla verilen sadaka sizlerden hastalıkları giderir diye buyurmuşlardır. Ve sadaka yetmiş tane belayı insanlardan def etmektedir diye beyan etmiştir Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Mümkündür ki hayatımızda çokça bela ve çokça musibetler biz farkında olmadan hayatımızdan def olmuş ve uzaklaşmış olsun. Ve bu da bizim mutlaka geçmişte vermiş olduğumuz sadakalarımızın ürünüdür. Hazreti İsa aleyhisselam bir gün havarilerle beraber bir e, yerden geçerken orada bir mutluluk içerisinde gerçekleşmekte olan bir düğünü, düğüne şahitlik ediyorlar. Havariler Hazreti İsa aleyhisselama ya Resulallah ne kadar eğlenceli, ne kadar mutludurlar bunlar.
Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın da ona vermiş olduğu o ilmi ledun sayesinde onlara dönerekten ne yazık ki birkaç gün sonra bu mutluluk içerisindeki olan ev musibet ve yas evi şekline dönecektir. Ve oradan ayrılıyorlar. Bir süre sonra tekrar geri döndükleri zaman havarileri Hazreti İsa Aleyhisselam bu sözünün üzerinde oradan geçerken bir araştırma yapıyorlar ve kulak kabartıyorlar tabiri caizse ki acaba nasıl bir musibet gerçekleşmiş diye merak ederler. Ama öğrendikleri şey asla bir musibetin olmadığıdır. Hala o ev mutluluğuna ve o düğünün etkisini sürdürmektedir diye. Bunu öğrenince Hazreti İsa Aleyhisselam'a dönerekten Ya Resulallah, sen böyle buyurmuştun ama bunun hikmeti nedir? Ne oldu ki de e, bu gerçekleşmedi dediğinde Hazreti İsa Aleyhisselam havarilerine hep beraber gidelim ev halkından bunu öğrenelim diye buyuruyorlar. Kapıyı çalıp içeri girdiklerinde ev halkı Hazreti İsa Aleyhisselam'ı tanırlar ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a e, hürmet ederler. Hazreti İsa Aleyhisselam o düğünü gerçekleşen gelin ve damattan ısrarla düğün gününün gerçekleştiği zaman yaptıklarının yaptıklarını soruyor ve orada hangi güzel ve hangi e, hayır işi yaptıklarını ısrarla öğrenmek ister. Gelin Hazreti İsa Aleyhisselam'a Ya Resulallah, o mutluluğun etkisinde ve mutluluğun esnasında bir pejmorde bir hanımefendinin yanıma gelerekten benim için hayırlı dua etti ve çocuklarının aç olduğunu ve onlar için bir lokma yemek ikramında bulunmamı istedi. Ve ben de o hanımefendiye bana verilen hediyelerden bir tanesini hediye ettim ve ona e, onu verdim. Hazreti İsa Aleyhisselam bu söz üzerine yanındaki havarilerle beraber evin penceresine yönelir. Penceredeki yastığı kaldırdığı zaman yastığın altında kıvrılmış bir yılanı gösterir onlara. İnsanlar, havariler ve ev halkı hayret içerisinde Hazreti İsa Aleyhisselam'a bakarlar. Hazreti İsa onlara döner der ki, bu yılan aslında bu gelini zehirleyecekti. Ama o akşam kendi elinden vermiş olduğu sadakayla bir garibin, bir mazlumun derdine derman olmasından dolayı Allah Azze ve Celle de bunun derdine derman olmak istedi ve o anda o yılanı durdurdu vermiş olduğu bu sadakanın neticesinde. Değerli kardeşlerim, bizlerin de hayatında mümkündür ki birçoğu belalar def edilmiş olsun ama haberimiz bile olmamış olsun. Bunlar bizim vermiş olduğumuz sadakaların ürünüdür. Sadaka özellikle ihlasla verilmelidir ve gösteriş yapmadan ve kimseyi rencide etmeden ve kimseyi incitmeden verilmesi gereken en önemli ibadetlerdir. Bu Ramazan ayında özellikle bu fiili yapmayı Allah Azze ve Celle bizleri bu fiili yapmaya muvaffak etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.